Bugün konuşacağımız konu sol ventrikül destek cihazı. Ee, sol ventrikül destek cihazı artan sıklıkla e, kardiyak sorunları olan hastalarda kullanılmaya başlanmıştır. Ve acil serviste de e, daha sık e, bu tür hastalar görülmeye başlanmıştır. Farklı farklı modeller ve farklı yerleştirme şekilleri var. E, hangi indikasyonlarla yerleştiriliyor? Birincisi, geri dönüşümlü nedenler varsa, hastanın çok ciddi bir miyokarditi varsa örneğin, miyokardit tablosu geçinceye kadar, kalp fonksiyonları tekrar yerine gelinceye kadar hastalara sol ventrikül destek cihazı takılabilmekte. Onun dışında son dönem e, kalp yetmezliği olan, iskemik K M P'si olan hastalar transplant sırasındayken, transplantasyon için onlara sıra gelmesini beklerken kullanmakta. Bir başka hasta grubu da transplant istemeyen, bu cihazın takılmasını isteyip e, sürecin e, ne kadar devam ettirebilirse o kadar devam etmek isteyen hasta grubu. E, hastanede kalmak istemeyen, immünkompromize ilaçlar kullanmak istemeyen hastalar da bu grubu oluşturuyor. Sol ventrikül destek cihazları temelde e, bir ucu sol ventrikülün apeksine, diğeri de sıklıkla e, asenden aorta yerleştirilen ve içerisinde motor olan cihazlar. Bu cihazların esas motor kısmı bazen hastaların toraksına, bazen de abdomenine yerleştirilebilmekte. Burada sol ventrikül destek cihazının çalışması ile ilgili bir video gösteriliyor. Sol ventrikül apeksinden kan cihazın içerisine doğru geliyor. Burada kalp daha çok aslında pasif bir kas yapısı olarak e, gözüküyor. Gelen kan da daha sonra yukarıya asenden aorta doğru yönlendiriliyor. Cihazın temel çalışma şekli bu. Bu hastaların grafiklerini çektiğimiz zaman cihazın toraks kavitesinde mi yoksa abdomen içerisinde mi olduğunu görme şansına sahibiz. Bu hastaların ilginç özelliklerinden bir tanesi e, bu cihazlardaki akım formu lineer olduğu için bu hastalarda nabızı hissetmek mümkün değil. Fakat e, bu cihazların bir çalışma sesi var. Bu çalışma sesini duyabilirsiniz. Bu cihazın çalıştığını gösteren e, yöntemlerden bir tanesi. Onun dışında e, bu hastalarda eğer manuel e, tansiyon kafı ve kan basıncı ölçen bir Doppler cihazı bulacak olursanız, hastanın kolunda sistolik kan basıncını geçecek seviyeye kadar bu manuel manşonu sıkıştırdıktan sonra yavaş yavaş gevşetirken Dopplerle akımı ve basıncı ölçebilirsiniz.
Böyle bir hasta eğer sizin acil servisinize getiriliyorsa birkaç tane şey var. Eğer sizde bu cihazın yedek parçaları yoksa yüz on ikiden siz arandığınız zaman tüm kabloları getirmelerini isteyelim. Ee, bu cihazlara aşina olmayabilirsiniz ama hastalar ve hasta yakınları cihaz konusunda bilgili, onlardan yardım alabilirsiniz. Ve erken dönemde bu cihazı takmış olan kalp damar cerrahları ile konuşup onların da fikirlerini almak önemli. Cihaz bu şekilde yerleştiriliyor. Ee, cihazın kendisi abdomende ya da toraks kavitesinde bulunuyor. Oradan bağlantı kablosu var. Ee, dışarıya doğru gidiyor. Kontrol ünitesi ve burada da bataryası bulunuyor. Bu cihazla ilgili sorunlar ortaya çıktığı zaman bir kısmı bataryayı ilgilendiren sorun olabilir. Özellikle batarya çok fazla ısınmış olabilir. Bu bize bir kısa devrenin olduğunu gösterir. Dolayısıyla yedek batarya varsa değiştirmekte fayda var. Onun dışında bağlantılar yerinden çıkmış olabilir hastada ya da e, kablonun vücuda girdiği bölgede bir takım enfeksiyonlar sorun çıkartmış olabilir. Böyle bir hastayla karşılaştığımız zaman önce kabloları bir kontrol edelim. Yerinden çıkmış olabilir. Enfeksiyon var mı yok mu? Kablonun cilde girdiği yerden püy akıyor mu? E, ya da olası bir cep enfeksiyonunu düşünmek gerekiyor. Bu e, ana kısmın yerleştirildiği e, yerde. Bataryayı az önce de konuştuğumuz gibi ısınmışsa sorun olabileceğini düşünmek gerekiyor. Peki bu hastalardaki kan basıncı ne? Bu hastalardaki kan basıncı yetmiş doksan milimetre civarı arasında. Hastalarda düşük e, kan basıncını tolere edememek gibi yüksek kan basıncı da sorun yaratıyor. Çünkü bu cihazlar yüksek kan basıncı durumunda art yük artacağı için hastalarda e, yetersiz kalabilmekte. Eğer hastanın genel durumu bozuk ya da uzun süre hastanede kalacağı düşünülüyorsa o zaman intraarteriyel kanül ile monitorizasyon bu hastalarda daha faydalı gözüküyor. Bu hastalarla ilgili temelde iki tane sorun var. Sol tarafta gözüken von Willebrand faktör. Bu büyük bir molekül. Bu cihazların içerisinden geçerken parçalanmakta. Aslında hastalarda görece olarak bir von Willebrand faktör eksikliği var. Onun dışında bu cihazlarda e, pıhtılaşma olmasın diye e, antikoagülan olarak da bu hastalarda kumadin kullanmaktayız. Buna bağlı olarak da bu hastaların çok büyük bir kısmında e, hematolojik bazı sorunlar ortaya çıkmakta. Bunlardan bir tanesi e, eritrositler mekanik olarak parçalanıyor. Dolayısıyla bu hastalarda bir anemi söz konusu. Sıklıkla bu anemiyi hastalar tolere edebilmekle beraber ciddi anemi durumunda mutlaka kan transfüzyonu yapılması gerekiyor. Onun dışında von Willebrand faktör eksikliği ve e, bu hastalara kumadin veriyor olmamız nedeniyle bu hastalar kanamaya yatkınlar. Diş eti gibi, burun kanaması gibi basit olabileceği gibi bu hastalarda gastrointestinal kanamalar, intrakraniyal kanamalar da karşımıza çıkabiliyor. Ee, bu durumda hasta kanıyorsa ne yapmak gerekiyor? Acaba hani antikoagüle edilmiş olan bu hastada acaba bunu geriye doğru Çevirmek mi gerekiyor? Acaba cihaz tıkanır mı? Tekrar bunu geriye çevirecek olursak. E, vaktimiz var. Dolayısıyla bu hastalar eğer kanıyorsa bu hastalara taze donmuş plazma vermekten, eritrosit vermekten ve K vitamini vermekten çekinmemek gerekiyor. E, cihazlar hemen ve kolay bir şekilde tıkanmıyor fakat e, kanamalar sorun yaratabiliyor. Bir de neden olduğunu çok iyi bilmediğimiz bir şekilde bu hastalarda e, intestinal, yani bağırsaklarda arteriovenöz malformasyonlar geliyor, gelişebiliyor bu hastalarda. E, G I S kanaması olan hastalarda da özellikle bu olasılığı da akılda tutmak gerekiyor. Eğer hastada enfeksiyon varsa uygun kültürleri aldıktan sonra mutlaka geniş spektrumlu antibiyotik başlamak gerekir. Onun dışında hastalar bize herhangi bir aritmiyle başvurduğu zaman hastanın sol ventrikülü kaynaklı olmayabilir ama sağ ventrikülü, sağ atriumun kaynaklı aritmileri olabilir. Dolayısıyla standart ileri kalp yaşam desteği kılavuzlarındaki önerileri uygulamak gerekiyor. Yani hastalar kardiyovert edilebilir, hastalara ilaçla e, aritmi düzeltilebilir. Hastada asistoli varsa birkaç şeyi kontrol etmek gerekiyor. Birincisi bataryayı kontrol etmek gerekiyor. Batarya ile ilgili sorun olabilir. Bağlantılarla ilgili sorun olabilir. Bağlantıları kontrol etmek gerekiyor. Ee, çalışma sesi yoksa o zaman muhtemelen sorun var. Bu cihazların e, içerisinde kullanma kılavuzlarında e, firmalar genel olarak resüsitasyon yapılmasının uygun olmadığı şeklinde bir öneride bulunuyorlar. Çünkü cihazların bir ucu sol ventrikülde, diğeri de e, aortaya yerleştiriliyor. Dolayısıyla kapalı e, göğüs masajı yapıldığı esnada e, bu cihazların e, yerinden ayrılması ve sonuçta kaçınılmaz e, bir mortalite yaratma durumu söz konusu olabiliyor. Böyle bir süreçte hasta arrest iken e, resüsite edilmemesi e, zor bir karar. Bu karar sürecinin içerisine e, bu cihazı yerleştiren kalp damar cerrahlarını da sürecin içerisine hızla dahil ederek